Evet arkadaşlar, gene tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar, diğer Brawl Stars videomda söz vermiştim. Dedim ki bu videoyu 50 like gelirse Minecraft çekeceğim. 50 like gelmedi ama ben dedim ki sizin için çekelim. Arkadaşlar, size yani nasıl diyeyim, bir ay uğraştım bu ev için. Size şimdi bir ay uğraştığım evi göstereceğim. Arkadaşlar, bunu Game Mode 1'de yapmak, Game Mode 0'da yapmak bayağı bir zor bu arada. Arkadaşlar, 2 dakika hemen yanlış yapalım. İlk önce gündüz yapalım. Şimdi açık. Arkadaşlar, şöyle evimiz şöyle. İlk önce bir girişten başlayalım. Girişimi şöyle yani. Buraya merdiven koyamadım. Hemen koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, şunu koyacağım. Evet, bu güzel oldu. Şimdi böyle giriyoruz. Arkadaşlar, burada pek bir şey yok. Burada iki araba yaptım. Bu özel araba. Bu normal üstü açık araba. Bu da üstü açık araba. Burada yapacaktım. Uzun sürerdi. Yapmadım. Arkadaşlar, buraya futbol sahası yaptık. Şöyle penaltı şeyleri, orta saha falan çok küçük oldu. Ama ne yapalım? Arkaya da kocaman böyle havuz yaptım. Arkadaşlar, bu havuz çok güzel oldu bana göre. Size de güzel geldiyse yorumlara yazınız. Arkadaşlar, bir sonraki video ne olsun yorumlara yazınız. Ona göre video çekeceğim. Eğer kimse yoruma bir şey yazmazsa direkt Brawl Stars çekeceğim gene. Arkadaşlar, Brawl Stars videolarını çok seviyorsunuz. O yüzden ben Brawl Stars videolarını atacağım hep. Evin etrafını dolaştırdım. Şimdi böyle bir salonumuz var. Şurada da köpeğim var, Dani. Arkadaşlar, şurada koridor gibi girişler var. Arkadaşlar, burası spor salonu. Burada tak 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 şöyle dan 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 diye vuruyoruz. Arkadaşlar, burada da nasıl diyeyim, dumbbell'lar oluyor, kaldırıyorduk galiba, öyle. Ben onun adını bilmiyorum ama unuttum ya. Arkadaşlar, he, buydu bu. Onu kaldırıyor. Arkadaşlar, o başka bir şey. Burada tutunuyoruz buna. Bunu zaten biliyorsunuz, boks torbası. Arkadaşlar, köpeğimin evi biraz küçük oldu. Ama ne yapalım, evin girişini yaptık. Burası da sinema gibi yer. Sandıklar var yiyecek içecek koymak için. Evin en sevdiğim yeri. Şöyle bir tane geçit yaptım. Şöyle geçiyorsunuz, diyorum size içini göstereyim. Yapımını bir sonraki Minecraft videosunda söylerim.
Evet arkadaşlar, şöyle arkadan dolaşıyoruz dolaşıyoruz, böyle bir sürü kitaplık ve buraya giriyoruz. Zaten üzerinde gözüküyor elmas, demir. Adı unuttum bunun ya. Netherite. Bir de zümrüt var. Burada çubuklar var, lazım oluyor. Arkadaşlar çok uğraştım ve yoruldum. Burayı da bıraktım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle olmuyor. Neyse öyle kalsın. Evet yani kısaca evimiz böyle. Arkadaşlar aslında şuraya da böyle bir şeyler yapabiliriz. Nasıl diyeyim, bakın burası böyle açık ya. Yok bir şey olmaz. Buraya yapabilirim. Orası açık olduğu için gözüküyor yani. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Ya nereye geldik? Arkadaşlar çıkışı bulamıyorum. Çıkış burada. Evet arkadaşlar. Anam çıkış yok. Sinemamız böyle. Peki şimdi size en güzel burada öyle koydum. Üst katı sonra göstereceğim. Şimdi burada yemek masası zaten, burası zaten anladınız. Yemekhane yeri, yani yemek yeri. Buradan böyle bir sürü şey yapabiliyoruz. İşte bebek gibi bir manzara izlemek istiyorsanız şuraya oturun. Çay may için manzaraya karşı. Arkadaşlar burada şey var. Burada şezlonglar falan var güneşlenmek için. Arkadaşlar gittiğinizmiş. Anam kırdık. Güzel bir hata yaptık. Arkadaşlar şunu koyacağım. Hangisi olur? Bu olmuyor. Bu da olmuyor arkadaşlar. Hangisi lan? Şu ikisini deneyeyim. Evet. Bu da değil. Arkadaşlar bu da değil. Heh, bulduk. Şükür bir saat uğraştık. Arkadaşlar bir bakın şimdi gene <laughs> sinirleniyorum. Buradan geçişler var. Yüzme bilmiyorsanız lütfen gelmeyiniz. Arkadaşlar şöyle üst kata bak. Üst kata bakmayın. Üst kat, şimdi üst kata gideceğiz. Hızlıca geçtim ve ilk önüme çıkanla gireceğim. Arkadaşlar burayı bayağı bir seviyorum. Oturuyorsunuz burada. Çalışma yeri falan. Her yer kırılıyor ama ya. Çalışma yeri gibi bir yer. Arkadaşlar çok güzel aslında orası. Orayı ben çok sevdim. Arkadaşlar şimdi neydi? Tahta nerede? Tahta tahta tahta.
Tahta. Arkadaşlar şu an tahtayı arıyoruz. Abi tahta nerede? Arkadaşlar tahtayı bulamıyorum ya. Heh, buldum arkadaşlar. Şu galiba. Evet arkadaşlar. Kardeşim. Arkadaşlar burada bir şeyler var. Koşu bandı gibi bir şeyler. Evet arkadaşlar. Ondan sonra burada arkadaşlar üstü çok, ana burası değildi. Burası böyle oturmalık yer gibi bir yer. Evin her yerinde işte en güzel yerlerinden biri de burası. Tavan böyle çok güzel. Geceleyin şuradan çıkacaksın, izleyeceksin. Çok güzel. Lop tak diye atlayacaksınız arkadaşlar. Yani en iyisi bu. Yukarı çıkalım. Arkadaşlar hani biz oraya geldik. Şimdi buraya bakalım. Burası da sinema izleme yeri. Yok. Burası yatak odası gibi. Hem yatak odasında da televizyon var. Yani oda. Bildiğimiz oda. Arkadaşlar burada bir geçiş daha varmış. Var yani. Bakın. Halılar böyle. Oturma yerimiz. Masa. Şu modeli çok sevdim ben ya. Sonra buradan dümdüz gidiyoruz. Böyle bir sürü oda. Bir sürü oda. Arkadaşlar odalar değişik. Her biri değişik. Burası raf yeri yani kitap. Kitaplar koyuyor da buraya da eşyalar koyabiliriz. Puzzle falan koyabiliriz. Evet arkadaşlar buraya da geldik. Evet burası da oda. Sandıklara bir şey koymadım daha. Arkadaşlar yani bir sonraki videolarda, Minecraft videolarında evi daha da genişleteceğiz. Arkadaşlar evin içinde kayboldum. Evet şöyle bir yer daha var. Oraya biraz size saçma olmuş olabilir. Ama şöyle masa yaptım. Oraya geçişleyeceğiz. Yani oyun oynamak için yerler gibi bir şey burada da. Gene film izleme yeri. Dönüp dolaşıp buraya geliyorsunuz gene zaten. Oraya geliyorsunuz. Ve evim bu kadar. Yani arkadaşlar bu videoda evimi tanıttım. Başka videolarında gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de neydi, size bir şey söyleyecektim. Arkadaşlar diğer videoyu siz karar verin. Bu videodan sonra yorumlarda hangi oyunu istiyorsanız onu oynayacağım. Arkadaşlar olmayan oyunu da yükleriz bir zahmet. Arkadaşlar şuradan zaten bunu yanlış yaptık. Arkadaşlar hava durumu açık yapıyorum. Evet, siz de şu manzara eşliğinde videoyu bitiriyorum.
Aradan çok yıllar.